Hazır terazideki güneş tutulmasını yaşadık. Bu tutulmanın yöneticisi olan Venüs de pek de rahat etmediği Akrep Burcu'nda seyahatini sürdürürken ben de bu videoyu çekerken şöyle göksel hareketlenmelere, yani göksel kombinasyonlara bakarken dedim ki şöyle yine öz değerimiz üzerine kısa bir video çekeyim sizlere. Çünkü esasında büyük bir ihtimalle yaşadığımız birçok sorunun vesairenin temeli biraz da buralara bağlanabiliyor. İş biraz bu alanlara doğru çıkabiliyor. Yol bizi buraya götürebiliyor. Şöyle hızlı hızlı böyle notlar hazırladım. İşime başlamadan sabah sabah hemen dedim ki sizlerle bu videoyu paylaşayım. Şimdi bu videoya denk gelmişsiniz. Belki ben bu videoyu çektikten üç ay sonra denk geleceksiniz, bilemiyorum. Bir sene sonra denk geleceksiniz, bilemiyorum ama muhakkak ki bir eş zamanlılık çalışıyor olacaktır ve size bu bir mesaj niteliğinde olacaktır. Şimdi gelin hep birlikte özümüze duyduğumuz değeri yeniden hatırlayalım. Ama bunu zihnen hatırlamanın ötesinde hatırladıktan sonra hissetmemiz lazım. Hissetmediğimiz, idrak etmiş olmadığımız, daha doğrusu idrak etmediğimiz hiçbir şeyi gerçek anlamda yaşıyor sayılmıyoruz çünkü. O nedenle niyetlerimiz vesaire de varsa öncelikle o niyetler benim kalbime mi ait? Bunu bir e, netleştirmem lazım. Daha önceki videolarda bunlara dair de videolar çekmiştim. E, playlist'te farkındalık e, adı altında bulabilirsiniz sanıyorum. Öyle bir başlık hazırlamıştım. O videoları derleyip toparladım. Orası da belki size destek sağlayabilir. İlk önce bir kalben niyetim mi, bu bana ait bir niyet mi? Bunu keşfetmem lazım. Eğer cevabım evetse o niyetimle aramda kurmuş olduğum o blokajları da fark edip onları dönüştürmem lazım. Sonrasında da o niyeti halihazırda zaten yaşıyormuşçasına, niyetimin tezahürüyle buluşmuşçasına hissediyor olabilmem lazım onun gerçekliğini. Bunlar ayrı bir konu. İş öz değerimize geldiği vakitte yine benzer bir noktaya çıkıyoruz. Yani değerimizi bilelim, kendi değerini bil falan filan diye kendimize sürekli söylüyoruz ama bunu içselleştirmediğimiz, idrak etmiş olmadığımız için hep sorun yaşamaya devam ediyoruz ve çoğu zaman da zaten farkındalıksız yaşıyoruz günümüzü. Yani yaşarken ne yaşıyor olduğumuzun bilinciyle değil, zihnen ya geçmişte ya gelecekte olduğumuz için de böyle birazcık aslında ezbere de yaşıyoruz. O nedenle düzeltme, yani farkındalık olmadığı için düzeltme ve orayı değiştirip dönüştürme şansıyla da buluşamayabiliyoruz. Şimdi ilk soracağımız şey şu.
Evet, değerimi bilmem lazım. Hatta birçoğunuz evet ben kendi değerimi biliyorum diyor ama şöyle bir bakın hayatınızın yansımalarına, gerçekten biliyor musunuz? Bir bakın şöyle yakın çevrenize, işinize, gücünüze. Oraya yansıyor çünkü gerçekliğimiz. İlk buraya bakalım. Sonra şunu soralım kendimize. Değerimi ne kadar hissediyorum? Bir sorun şu soruyu kendinize. Değerimi ne kadar hissediyorum ve izin verin bu soruyla demlenmeye ve cevapları hissetmeye. Cevaplar düşecek zaten önünüze. Sonra şunu soralım. Değerimi hissederek mi seçimler yapıyorum? Yani yaşamımda tuttuğum insanlar, yaşamımda daha doğrusu var olan insanlar, işim, günlük rutinim vesaire şöyle bir baktığım zaman bana değerimi daha da hissedebileceğim, yani değerimi hissetmeme artı yönde etki sağlayacak şekilde mi hizmet ediyorlar? Yani bir nevi bonus mu? Yaşamımda olan bitenler üzerimde bir nevi bonus etkisi mi yaratıyor olumlu manada? Yoksa tam zıttına değerimi, özüme duyduğum değeri baltalamak üzere mi çalışıyor? İşte bu noktada da zaten baltalamak üzere çalışan bir senaryo yaratmışsam dışımda, kendime oluşturmuşsam, o senaryonun içinde yaşıyorsam daha doğrusu, demek ki yine esasen kendi içimde kendime duyduğum değerle ilgili, daha doğrusu değerimle ilgili tam olmamakla bağlantılı bir durum var. Yani değerimi tam hissedemiyorum. Çünkü ya hep ya hiç burada çalışacak. Yani yüzde altmış değerli hissediyorum falanları bırakmamız lazım. Çünkü yüzde bir kırk pay var orada hala daha hissedemediğim. O nedenle senaryo o doğrultuda evrilecek etrafımda ta ki ben yüzde yüz kendi değerimi hissedip emin olabileyim. İsmimin Dilara olduğu kadar. Düşünmüyoruz değil mi? Ay benim ismim Dilara mı acaba? Demiyor olduğumuz gibi. Değerimizle de ilgili herhangi bir soru işaretine yer bırakmayacak şekilde bir değeri hissetmekten bahsediyorum kendimize dair içimizde. Yüzde bir bile bir soru işaretimiz varsa yine sistem bizi o yüzde bir üzerinden sınayacaktır. O nedenle buralara da bakmak lazım. Dışarıyı falan suçlamadan. Çünkü biz zaten yüzde yüz bir eminlik halindeysek değerimiz konusunda ona göre seçimler yapıyoruz otomatik olarak, değil mi? Mesela siz X bir yemeği sevmiyorsunuz diyelim. O yemeği pişirmiyorsunuz evinizde. Bu kadar basit gibi düşünelim aslında. Ve sürekli olarak değerimizi hatırlamak üzere her an pratik yapmamız şart ve her ana farkındalıklı bir bakış açısıyla yaklaşmamız, bakabilmemiz de gerekli, okuyabilmemiz lazım yaşamımızı. Çoğumuz okumuyoruz çünkü.
Okumaya çalışanlara da şöyle deli gözüyle bakıyoruz, abarttığını düşünüyoruz. Halbuki yaşadığımız her şey, bir sağlık problemi bile, ufacık bir şey bile yaşarken bir durup sormamız lazım kendimize. Çoğunlukla diyoruz olacağı vardı. Çünkü düşünmeyi sevmiyoruz, derinleşmeyi sevmiyoruz. Derinleşenlere de işte böyle şey bakıyoruz ama o kişilerde sonra ne oluyor biliyor musunuz? Daha büyük bir darbede bu alana doğru e, yürümeye başlamak durumunda kalıyorlar. İşte hep diyoruz ya tutulmalarla alakalı olarak yani illaki hayatımızda beklemeyelim kocaman bir darbe olmasını hani kendimize doğru yol almak için. Ama çoğu zaman insanız, buna ihtiyaç duyabiliyoruz. Ve sonraki soru da şu olabilir. Değerimi yüzde yüz yani bir eminlik haliyle hissedebilmem için neler yapabilirim? Ya da daha doğrusu şu olabilir bu sorunun. Ben neler yaptığım vakit değerimi yüzde yüz tüm hücrelerimde hissediyorum. Mesela kişisel bakım, bedenime sağlıklı bakmak, sağlıklı seçimler yapmak. Ama tırnak içinde o sağlıksız denilen şeyleri de seviyorsanız arada tüketebilmek de bence kendi değerimize yaptığımız bir yatırımdır. Çünkü aksine kendimizi sıkıştırmak, hapis içerisinde, bloke bir enerji içerisinde hissetmek de bence değerimize vurduğumuz baltalardan bir tanesidir. Çünkü gönlümüzün coşkuyla yaşaması da önemli bu noktada. Keyifle beslenebilmek de. Ama buradaki o ince çizgiye dikkatinizi çekiyorum. Tamam ya, kendimizi kandıran bir keyifli beslenmekten bahsetmiyorum. Kişisel bakım genel olarak işte duşumuzu almak vesaire neyse sizin için kıstas. Kimisi için çok daha her şeyi ütülü olacak, muntazam olacak, o öyle kendine değerini hisseder. Kimisi daha spontanedir. Kendi ayarınız neyse size değerinizi hissettiren odur sizin doğrunuz. Oraya bakmak. Böyle genel tanımlar değil yani. Pek tabii ki ruhsal, psikolojik bakım çok önemli. Zaten o belki en tepede. Onunla birlikte çünkü biz bedenimize de daha iyi yaklaşmaya, bakabilmeye başlıyoruz aslında. Sonra hayır diyebilmek birilerine, sınırlarımızı koyabilmek. Bize iyi gelmeyen kişilerle görüşmemek mesela, gerek yok. Yani örnek veriyorum, pozitif hissetmediğimiz kişilerle buluştuğumuz zaman enerjimizi kaptırmak da kendimize göstermediğimiz değerle alakalı. İkincil çıkarlarımızı da çoğu zaman e, bırakmak bir kenara, dürüst olmak kendimize, enerjimiz kıymetli çünkü.
Eğer o bulunduğunuz ortamda besleyici sohbetler, güven en önemlisi, güvenin olması çok önemli. Çünkü kendine değer veren kişi güvenilir ortamlarda bulunmayı tercih eder, değil mi? Güvenini sarsan ortamlarda bulunmak ona iyi gelmeyecekse bulunmaz. Çünkü kendisine değer verir, kıymet verir. Söyleyeceği her söze, paylaşacağı her şeye. Tek taraflı arkadaşlıklar da olmaz, değil mi? Tek taraflı ilişkiler, tek taraflı her türlü şey olmaz. Alışveriş, alma verme dengesidir. Bugün siz de örnek veriyorum. Bu videoyu izliyorsunuz. Size bir katkı sağlıyor da başka videolar. Oraya hani bir yorum bırakarak, bir like atarak, abone olarak aslında bir alma verme dengesini tamamlıyorsunuz. Değil mi? Ya da örneğin biri bir danışmanlık alıyor birisinden, maddi bir karşılığını ödüyor ki orada bir denge oluşabilsin. Aksi takdirde dengeyi bozduğumuz zaman hiçbir şey çalışmıyor. Para konusunda bakın Venüs Akrep'te şu anda. Para konusunda da hep utanıyor, sıkılıyoruz işte falan diyoruz ama o da bir değerle alakalı. Çünkü bir hizmet, bir şey veriyorsunuz, zamanınızın bir kısmını ayırıyorsunuz ve yaptığınız iş doğrultusunda o, o kişiye ayırdığınız zamanı ayırabilmek için de geçmişte aldığınız eğitimler vesairelerle de bir tür, bir sürü zaman yatırdınız kendi yaşamınızdan kendinizi doldurabilmek için. Karşılığı da maddi açıdan öyle bir şey olmak durumunda gibi düşünün. Alışveriş dengesi önemli her türlü ilişkimizde dengeyi kurmak. Bakın terazi burcu güneş tutulması dengeyi çağırıyor bize. Şu anda ay hilal fazına doğru yol alırken yani gökyüzünde görünecek yakında. Yani hatırla diyor. Tüm bunlara daha birçok şey etkili ekleyebiliriz ama bunun böyle kısacık bir video olmasını istiyorum. Siz de lütfen şu an benim aklıma gelmeyen birçok şey daha eklenebilir. Uzun uzun da konuşabiliriz. Yorum kısmında kendi değerinizi daha fazla hissedebilmek için siz neler yapıyorsunuz? Yazarsanız çok sevinirim. Başkaları da okuduğunda onlara da bir ışık olur muhakkak ki eminim, çünkü siz de ben de farklı videolar izlediğimiz zaman yorum kısmına baktığımızda hiç tanımasak bile o kişileri onların paylaşımlarından çok fazla kar elde edebiliyoruz. Farkındalık elde edebiliyoruz. Sizden de bekliyorum yorumlarınızı. Umarım değerinizi dolu dolu hissettiğiniz harika bir gün geçirirsiniz. Sevgiyle kalın.